Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel yağmur yağıyor dışarıda. Ve tam bu havada sizinle yeni yıl hedeflerim hakkında konuştuğum, yazdığımız bir video çekmek istedim. Herkese de fikir olur belki. Ben her yeni yıla girerken aslında bunları küçük kağıtlara yazıyordum. Ama o küçük kağıtlarım bu evde değil. O yüzden bu kullanmaya kıyamayacağımı düşündüm. Güzel kağıda yazmak istedim. Ve bunu her gün görebileceğim bir yere ya da ajandamın bir kenarına koyarım diye düşünüyorum ama ajandam da küçük biliyorsunuz. Şu anlık nereye koyacağım konusu birazcık kararsız olduğum bir konu olsa da bu kağıda yazmaya karar verdim. Akşam saatlerinde çektiğim bir video. Işık çok yeterli mi yetersiz mi o konuda karar veremedim. Ama çekmek istedim. İçeceğimi hazırladım ve geldim. Bunu geçen gün markette görüp aldım. Cafe Crown'un bu matcha latte'si çilek aromalı olan. Çok beğenemedim <laughs> açıkçası. Çilek aroması çok böyle çilekli süt kokusu gibi. Tadı da o kadar aromatik ve güzel değil. Tabii ki de hazır bir şeyden ne bekliyorsunuz yani. Tadı tabii ki de çok güzel değil. Ama farklı bir içecek denenebilir. Zaten de fiyatı da uygun. O yüzden deneyebilirsiniz yani. Bu listeyi yapmadan önce düşündüm. Normalde ben böyle evdeyken küçük kağıtlara yazıp o yıl ne istediğimi, ne beklediğimi böyle bir küçük defterimsi bir şey haline getiriyordum. Ve bunu ajandamın bir kenarına yerleştiriyordum. Bu sene hem ajandam küçük hem o küçük kağıtlar burada olmadığı için bir değişiklik olsun istedim. Bu kullanmaya kıyamayacağım kağıda <laughs> yazacağım. Bu seneki hedeflerim arasında daha çok böyle kişisel hedefler var gerçekten. Karakter gelişimi ile alakalı hedeflerim var. Bakalım ne olur, <laughs> ne biter, hayat ne getirir bilmiyorum tabii ki ama şu anlık böyle bir video yapmak istedim. Siz de benimle birlikte kendi yeni yıl hedeflerinizi yazarsanız eşlikçi olsun istedim. Akşam çektiğim için kusura bakmayın, ışığım çok güzel değil. Ama biraz da şu an yağmur yağarken bu havayı dediğim gibi değerlendirmek istedim. Başlayabiliriz şimdi. Bunun içinde daha önce siyah mürekkep koymuştum hatırlarsanız. Diğeri de mavi zaten. Bazı videolarda görüyorum belediye mavisi diyorlar. O şekilde bir mürekkebi var. Hangi sırayla yazacağımı bilmiyorum şu anda. İçimden geldiği gibi yazmak istiyorum. Tabii biraz ışık olarak kötüyüz size görüntü olarak. Şimdiden kusura bakmayın tekrardan. Şimdi başlayalım.
Şuraya 2026, 2027 yazmak istiyorum. Öncelikle kariyer açısından bir hedefim var gerçekten. Bilmiyorum olur mu? Geçen sene de aynı şeyi istedim ama buradan istediğim yere geçiş yapmak. Bu benim gerçekten bir hedefim. Bunun için çaba sarf ediyor musun derseniz şu anlık hayat tempom içerisinde hayır. Buna çoğunlukla bir vakit ayıramıyorum ama umarım seneye bu şekilde olmaz. Daha çok böyle kariyer hedeflerimi siyahla yazmak. Kişisel hedefleri de maviyle yazmak istiyorum şu anda. Buna karar <laughs> verdim. YouTube'la ilgili de bir isteğim var. 500 aboneye ulaşmak. Bunu gerçekten istiyorum. Tabii YouTube'a <laughs> düzenli YouTube'a devam. Düzenli olarak YouTube. Bunu da yapmak istiyorum. Her ay anestezi ile ilgili bir şeyin tam anlamıyla öğrenmek istiyorum. Günlük koşturmacada sürekli tekrar edemediğim için unuttuğum çok fazla şey oluyor. Artık öyle olmasın ve bir düzene girsin istiyorum. Bu arada dışarıdan çok fazla ses geliyorsa da kusura bakmayın. Akşam olduğu için trafik çok yoğun ve bir caddenin kenarında oturduğum için de sesler çok fazla geliyor. Böyle yoğun nöbetlerden veya günlerden sonra kendimi toparlayabileceğim bir gün geçirmek istiyorum. Gelip sadece kendimi mutlu edecek şeyler yapmak. Kalp artık yapmak anlamına geliyor. <laughs> Yerim olmadığı için bunu bir kestirme olarak kullanıyorum şu anda. Ve benim en çok yaptığım şey işten geldikten sonra iş konuşmak. Onu yapmak istemiyorum. İş düşünmek istemiyorum. Şu anlık bunu sadece haftada bir gün olarak hedefliyorum. Ama sonrasında arttırmak istiyorum.
Bu arada benim iş ve siyah ve maviyi nasıl ayırmıştım şu an en başında hatırlamıyorum. Sanırım hepsini siyah yazacağım. Çok güzel göründü şu an siyahla bu pembe yazı. Belki sonrasında fosforlu falan renklendirebilirim siyahları. Ve şimdi birazcık daha zor bir hedef. Yeni bir araba almak. Bunu artık tek arabamız var şu anda. Ve iş giriş çıkış saatlerimiz farklı olduğu için biraz zor oluyor bu. Ama küçük bir şehir olduğu için idare etmeye çalışıyoruz. Umarım seneye büyük ve güzel şehrimize dönersek <laughs> ikinci arabamızı da almak istiyorum. Almak istiyoruz. <laughs> Kısmet olursa tabii ki bu. Ama bunu da yazmak istedim. Bir yıldır mavi bir çanta almak istiyorum. <laughs> Ve istediğim o mavi çantayı bulamıyorum. Kendime o güzel mavi çantayı almak istiyorum. Ben çok fazla sticker alıyorum ve o stickerların hepsini tabii ki de kullanacak vaktim ve yerim yok. Bu yılki hedefim o stickerlar bitmeden yeni sticker almamak. Stickerlarımı kullanmak. Ve yenisini almamak. Umarım. <laughs> Bu gerçekten çok zor bir hedef benim için. Bu sene de başka bir şeye ilgi duyarsam belki stickerları bırakırım. Her ay böyle yeni bir şey denemek istiyorum. Bir tiyatroya gitmek olabilir, bir film izlemek olabilir, yeni bir kitap okumak olabilir, yeni bir tarif olabilir. Yani yeni bir şey. Her ay yeni bir şey yapmak istiyorum. Mesela YouTube'a başlamak çok başlı başına yeni bir şey benim için. Seneye bu videoyu izleyip ne kadarını başarıp başaramadım onu görmek istiyorum bu kağıttan tabii ki de. Takip edeceğim. Ve bu sene daha çok gezmek istiyorum. Daha çok gezmek, keşfetmek.
Daha çok gezmek, keşfetmek, müzeler, tarihi yerler, sanat eserleri, bunları görmek istiyorum. Ve bu gezdiğim yerlerde daha çok Instax kullanmak istiyorum. Bu şekilde olsun istiyorum. Ben bir kere geçen seneydi sanırım ya da ondan önceki sene hatırlamıyorum. Kız arkadaşlarımla Yalın konserine gitmiştim. Mayıs gibiydi sanırım. Hayatımın en güzel konseriydi gerçekten. Yine o şekilde bir havada, yine açık bir konser alanında Yalın konserine gitmek istiyorum. Bu sefer eşimle gitmek istiyorum. Kızlarla da aşırı eğlenceliydi. Yine onlarla denk gelse yine de onlarla da gitmek isterim. Ama kesinlikle Yalın bir geldi geçen sene ama kışa doğruydu ve yani Yalın yazındır benim için yani. Yazın gelişinin habercisidir. O güzel cıvıl cıvıl duygulardır. O yüzden kışın ilgimi çekmedi açıkçası ama yaz ya da ilkbaharda Yalın lütfen gel. Yalın konserine gitmek istiyorum. Kesinlikle. Ben bale izlemeyi çok seviyorum. Bale, opera. Yani geçen sene sadece bir kez gittim. Hem bulunduğum şehirle alakalı hem de iş yoğunluğu. Yani o yüzden bu sene baleye gitmek istiyorum. Bir kez daha en az bale ya da opera. En az bir kez gitmek. Bunu gerçekten çok istiyorum. Denk gelsin istiyorum. Ve her yıl herkesin yeni yıl hedef listesinde olan kitap okumak. Sayı belirtmeyeceğim. Evdeki olan kitaplarımı, okumak istediğim kitapları okuyana kadar da yeni bir kitap almamak şu anki <laughs> hedefim. 5 diyeceğim. 5 kitap okumak. 6 oldu. <laughs> 6 olsun. 6'ya çevirelim. 6 kitap okumak ve yeni kitap almamak yani. Şu an hedefim gerçekten. Bu sene sanırım, gerçi çok hatırlamıyorum ama 5 kitap okumuş olabilirim ya. Ama net hatırlamıyorum. 5 okumuşumdur ya. Şimdi hatırladım, evet. 5'ten fazla muhtemelen. Ayda bir kez her şeyden uzaklaşıp bu şehrin kötülüğünü de unutarak eşimle doyasıya bir gün geçirmek istiyorum. Bir date gibi. Ayda bir kez date diyorum buraya. Ve buraya birçok kalp koyuyorum.
Gerçekten o tarz günler işte kızlarla bir date olur. Başkalarıyla bir buluşma olur. İnsanın kafasını çok güzel boşaltıyor. Daha sık yapmalıyız yani böyle şeyleri gerçekten. Benim önceden yaptığım bir şey vardı. Bir tablo seçerdim ve o tabloyu araştırırdım. İşte sanat yorumlarını izlerdim o tabloyla ilgili ve bunu küçük bir defterime yazardım. Bu defter şu an yanımda değil çünkü bunu yapmayı bırakalı çok uzun zaman oldu. Yeniden yapmak istiyorum. Yani her ay olmasa da 5 tablo seçmek istiyorum kendime ve onu incelemek ve öğrenmek istiyorum her şeyiyle. Ve bunu yazmak istiyorum. Bunu yapmam lazım. Ve tabii ki ben çok fazla paketli gıda tüketiyorum. Bunu da yapmamam <laughs> lazım. Daha sağlıklı beslenmek diyorum. Önceden ben yoga yapardım ve bu bana çok iyi gelirdi. Hem zihnen hem bedenen. Şu an aşırı derecede boyun ağrılarım var, bel ağrılarım var. Yani onlara çok iyi geleceğini biliyorum. Çünkü önceden hep iyi geliyordu. Bir aletle pilatese gidiyordum bir dönem. Ama işte işten ne zaman çıkacağım belli olmuyor. Nöbet tutuyorum. O düzeni ayarlamak beni çok strese sokacak. Onu biliyorum. O yüzden ona başlamıyorum, başvurmuyorum. Ama yogaya yeniden başlamak kesinlikle ihtiyacım var. Bu bir istek değil gerçekten artık. Bir ihtiyaç haline geldi bu. Biraz daha böyle kişisel gelişimle alakalı şeyler olabilir bu hedefler arasında. Ama çok fazla yerim <laughs> kalmadı. Nasıl sığdıracağım onları bilmiyorum şu anda. Bu biraz mesela beni strese sokuyor. Bazı saçma şeylere çok stres oluyorum. Bunlara stres olmak istemiyorum artık. Hayatı kendime zorlaştırmak istemiyorum gerçekten. Hayatı bazen sadece görevmiş gibi yaşıyorum ama bilmiyorum, çoğumuz da bence öyleyiz. Anı biriktirerek yaşamak, hayatın tadını alarak yaşamak istiyorum. Bir yere giderken o yolun da keyfini çıkarmak istiyorum. İlla varacağım yer değil yani amaç. Böyle sade ama anlamlı bir hayat istiyorum. Koşturma <laughs> olmasını istiyorum ama bu meslekte çok mümkün değil. Her günümüz bir koşturma maalesef. Ama kendime karşı çok acımasız olabiliyorum bazen. Her şeyi aynı anda yapmak çok zor. Bunu kabullenmiyorum. Bu yıl bunu kabullenmek istiyorum. Kendime karşı daha yumuşak, şefkatli ve sabırlı olmak istiyorum. Çok yoğunuz ve bu yoğunluk içinde insan kalabilmek de çok zor. Ve insanlığımı ilk olarak kendime karşı yitiriyorum. Sabrımı kaybediyorum, anlayışımı kaybediyorum ve her şeyde kendimi suçlayan bir hale geliyorum. Öyle birisi olmak istemiyorum. O O insan olmak istemiyorum. Yani yoğunluk içerisinde insan kalabilmek istiyorum. Kendime karşı anlayışlı olmak istiyorum. Aslında bu yıl daha çok belki de <laughs> 30'uma yaklaşıyorum diye artık bilmiyorum ama içsel bir yıl geçirmek istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Artık gerçekten bazı yönlerden bu insan olmak istemiyorum. Çok sabırsız biriyim. Sabretmeyi öğrenmek istiyorum. Kendime karşı özellikle sabretmeyi öğrenmek istiyorum. Bu yıl aslında hedefim acele etmemek. <laughs> Yani gerçekten her şeyi çok hızlıca bir anda halletmeye çalışıyorum. Yürümem bile çok hızlı oluyor bazen. Etrafımdakiler diyor hani niye bu kadar hızlı yürüyorsun? Evet, ben de bilmiyorum ama bir şeyler hızlıca hemencecik olsun istiyorum ve bunun için bir anda bir sürü iş yapabilmek zorunda hissediyorum kendimi. O yüzden her konuda hızlı oluyorum. Bazen iyi bir şey ama günün sonunda beni tüketen bir şey bu. Bu yıl gerçekten mottom olacak sanırım bu. Bu yıl acele etmeyip derinleşmek istiyorum. Kendime karşı sabretmeyi öğrenmek, insanlara karşı özellikle sabretmeyi öğrenmek. O insan öyle birisi olabilir, bunu bu şekilde kabullenmek. Herkes aynı hayat şartlarında değil, aynı eğitimi <laughs> almadı. Yani kendime bunu kabullendirmeyi bu yıl gerçekten istiyorum. Bu yılın mottosunu da bu aşağıya yazmak istiyorum. Evet, bu yıl benim için motto. Bu yıl acele etmiyorum. Derinleşiyorum. İçime dönüyorum. Yani çok içime döndüğüm bir yıl olmasını istiyorum. Daha çok kişisel gelişime odaklanmak, daha çok sabırlı olmak. Umarım <laughs> başarabilirim yani hem kendim için hem çevrem için. Ben genel olarak sakin biriyim ama bazen durumlar bu sakinliğimi korumama el vermiyor. Kendimi yıpratıyorum böyle durumlarda da. Böyle. Bu yıl böyle işte bir liste yaptık. Bu yılki isteklerim bunlar, hedeflerim bunlar. Çok maddi isteklerim olmadı. <laughs> Belki de maddi istekler seçsem benim için daha kolay olur. Elde edilebilecek şeyler olsa mesela. Ama şu an aklıma gelen bir maddi istek yok bunların dışında. YouTube'a düzenli devam etmek gerçekten istiyorum. Bilmiyorum, bir yıl sonra bunu görmeyi çok istiyorum. Gerçekten yapabildim mi? Gerçekten devam edebildim mi? 500 aboneye ulaşırsam yani çok mutlu olurum.
Beni desteklerseniz, kanalıma abone olup yorum yapar, videomu beğenirseniz çok mutlu oluyorum gerçekten. Bazen yorumlar gördükçe böyle diyorum ya, bir insan bana yorum yazmış ya, çok mutlu oluyorum <laughs> yani gerçekten. Bazen utanıyorum, ne yazacağımı bilemiyorum ama hepsine kalp atıyorum kesinlikle. Çok mutlu oluyorum çünkü hepsinde. Benim bir de telefonda notlar kısmında 2023'e girmeden, yani 2022'den beri kendime böyle küçük bir şeyler yazıyorum. İşte o yıl ne böyle düşündüysem o an, o gün, o hafta ya da genellikle bu aralığın son haftasında oluyor. Anımsatıcılara ekliyorum ve her yıl aynı gün geliyor <laughs> ve ben onu her yıl güncelliyorum. Geçen sene ne yazdığımda görüyorum. Bu da çok güzel oluyor benim için. Onu da çok seviyorum. Böyle yaptığım bir şey var. Size de fikir olabilir belki. Bir de aslında ben yıllar önce bir böyle site vardı. 5 yıl sonra kendinize mail diye. Oraya mailimi de kaydetmiştim ama o mail asla gelmedi. <laughs> Ne yazmıştım acaba oraya çok merak ediyorum ama bunu öğrenemeyeceğim hiçbir zaman. O öyle uçup gitti ama o fikirden yola çıkarak kendime böyle bir anımsatıcılara ekleme yaptım. Her sene geliyor. Ve bakıyorum çoğu senede önceki sene hayal ettiğim şeyler olmamış. <laughs> Biraz üzücü. Çünkü <clears throat> daha çok maddi şeyler olmadığı için istediklerim elde etmesi çok daha zor bence. Maddi şeyler belki para biriktirirsin 10 sene sonra olur. Ama hedefler, kariyer olsun, işte diğer hedefler, kişisel gelişim, şu bu. Maddi şeylerden çok daha zor, çok daha emek istiyor. Ve yani çoğunlukla emek verseniz bile olmayacak şeyler ama maddi şeyler çok fazla emek verirseniz işin sonunda olur gibi geliyor bana. Bilmiyorum, belki de çok büyük <laughs> maddi heveslerim olmadığı içindir. Ama böyle bugünkü videom bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Çok küçük kalp yapmak istiyorum. <laughs> Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Paylaşmayı ve shorts videolarıma da bakmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Elimden geldiğince her hafta uzun bir video ve 2 tane shorts videosu atmaya çalışıyorum. Bu düzeni devam ettirebilirsem bu şekilde gidecek. Pazartesi, çarşambaları bir shorts ve cumartesileri de yeni uzun videomuz gelecek inşallah. Devam ettirebilirsem. Seneye bunun için heyecanlıyım. <laughs> Bunu eğer hala devam edersem YouTube'a, seneye bu yazdıklarımızın ne kadar olmuş beraber bakarız. Hem de yeni kağıdı yazarız diye düşünüyorum. Şimdilik videom bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.